Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tel tel ayrılan açma tarifim var. Yaprak açma. Bunun için 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ. Hamurunu hazırlıyoruz. 2 adet yumurtam var. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. Diğerini içine ilave ediyorum ve beyazını da kattım. 1 paket kuru maya, göz ayarı tuz, 2 tatlı kaşığı da toz şeker. Evet, kabımızın içine ilave ettik. Şimdi iyice çırpıyoruz. Bugün açma hazırlıyoruz. Yaprak açma hazırlayacağız. Şimdi üzerine un ilavesine geçiyoruz. Un ilavesi ele yapışmaz bir hamur olana kadar devam edeceğiz. Şöyle ilk aşamada kaşık ile koyuyorum. Çırpıcı ile şöyle karıştırıyorum spatula ile. Daha sonra elim ile yoğuracağım. Evet, yapımını ilk defa göreceğiniz harika bir açma hazırlıyoruz arkadaşlar. Gerçekten kat kat ve tel tel ayrılıyor yaprak açma. Evet, gördüğünüz gibi ele yapışmaz bir hamur olana kadar yoğurduk. Un ilavesini yaptık. Şimdi hamurumuzu mayalanması için sıcak bir ortama koyacağız. Yarım saatte mayalanır. Şöyle üzerini streç filmiyle kapatıyoruz ve mayalanması için bekliyoruz. Evet, yarım saat gibi bir zamanda mayalandı. Sıcak yerde durursa yarım saat, soğuk yerde durursa bir saat bir zaman geçer arkadaşlar. Hamuru düz bir zemin üzerine aldık. Tamamen hepsini koydum. Elim ile yuvarladım. Şimdi bir merdane yardımı ile açıyoruz. Ne kadar ince açarsanız o kadar tel tel olacaktır arkadaşlar. İlk aşamada merdane ile açıyorum. Daha sonra oklava ile açıyorum. Şöyle kocaman bir yufka açacağız.
Evet arkadaşlar, bugün tel tel açılan bir açma tarifi veriyorum sizlere. Yaprak açma şekli yaprak şekli olduğu için ben yaprak açma diyorum. Evet, gördüğünüz gibi yufkamızı açtık. Şimdi üzerine eritilmiş tereyağı ya da margarin, hangini kullanmak isterseniz, evinizde hangisi varsa sürüyoruz. Bir fırça yardımıyla sürüyoruz. Eritmeye özen gösterelim. Sert olursa zaten bu şekilde süremeyiz. Biraz erittik ve fırçamız ile her yerine sürdük. Şimdi şöyle 4 parmak genişliğinde katlayacağız yufkamızı. Her bir katın içini yağlayacağız. Bu şekilde yağlıyoruz. Tekrar katlıyoruz. Evet. Dediğim gibi her katı yağlayarak katlıyoruz. Evet. Her katını katlayadık, yağladık. Gördüğünüz gibi eşit miktarda ayarladık. Şimdi bir bıçak yardımı ile 3 parmak genişliğinde kesiyoruz. Evet, şöyle hepsini bir ayıralım birbirinden, yapışmasın. Şimdi şekil verme aşamasına geçiyoruz. Bıçağımız ile ortadan şöyle kesiyoruz ve iki tarafından dışa doğru buruyoruz. Şöyle burabildiğimiz kadar buruyoruz arkadaşlar. Bunlar tel tel kat kat ayrılacak. Uçlarından yapıştırıyoruz. Üst kısmını da biraz bastırıyoruz ve yaprak şeklini veriyoruz. İsterseniz yuvarlak şekilde verebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ama ben bu şekilde yaprak şeklini vermeyi daha iyi gördüm. Evet, gördüğünüz gibi dışa doğru kıvırıyoruz. Bakın. Ve uçlarından birbirine yapıştırıyoruz. Şöyle üst kısmında yapıştırdığımız zaman yaprak şeklini otomatikman alıyor. Hazırladığımız tüm hamurları bu şekilde hazırlıyoruz. Evet, hazırlaması son derece kolay. Gördüğünüz gibi yaprak açmalarımız hazır oldu. Şimdi yağlanmış bir fırın tepsisine açmaları koyacağım.
Yağlanmış fırın tepsisine koyduk. 4 adet de fazla geldi. Bunu da başka bir fırın tepsisine koydum. Şimdi üzerine yumurta sarısını süreceğiz. Burada daha önceden ayırmış olduğumuz yumurta sarımız var. Beyazını içine hamuruna katmıştık. Üzerine biraz kalan yağımızdan döküyorum. Yağım sıvık olduğu için üzerine döküyorum. Bir fırça yardımıyla dağıtıp yumurtayı iyice karıştırıyoruz. Ve açmaların üzerine fırça ile sürüyoruz. Son derece lezzetli, tel tel açılan, dediğim gibi inanın harika bir açma hazırlıyoruz. Tamamen hepsine yumurta sarısını sürdük. Şimdi susam serpiyorum. İsterseniz çörek otu da serpebilirsiniz. Her ikisinden de serpebilirsiniz. Hiçbir şey de serpmeyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış ve pişmek üzere fırına götürüyorum. 200 derece fırında kızarana kadar tutacağız ve fırından alıyoruz. Evet. Açmalarımız kızardı. Bakın nasıl kat kat olduğunu kendi gözlerinizle görün. Şöyle bir tanesini alıyorum. Bakın tel tel olduğunu şimdi açacağız ve bir tanesini parçalıyorum. Bakın nasıl tel tel olduğunu kendi gözlerinizle görün. Umarım sizler için hazırlamış olduğum açma tarifimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yaprak açma tarifimi, tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Daha birçok yeni tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.